Yeter, yeter ulan, bıktım senin bu arkadaşlarından. Allah cezanızı versin senin de Hans'ın da. Yeter be sizden çektiğim. Nedir ulan sizden çektiğim benim ha? Nedir? Söyle. Bir umut uğruna, bir umut uğruna. Türkiye'den kalkıp ta Almanyalara ekmek parası için gelmiş bir adamın dramını anlatan bir film. Bir umut uğruna. Gökhan Güney. Alman sinema ve tiyatrosunun sevimli yıldızı Anne-Marie Bubke. Selma Sonat. Akdeniz Video'nun sinema severlere kazandırdığı iki genç, Oğuz Galeri Filiz Çağlar ve Oktay Gürsel. Bir Umut Uğruna. Görüntü yönetmeni Salih Dikişçi. Yönetmen Gökhan Güney. Bir Umut Uğruna. Bir Umut Uğruna video bayilerinde.